Kadir Topbaş bir süredir koronavirüs tedavisi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Koronavirüse yakalandıktan sonra on altı Kasım iki bin yirmide hastanede tedavi altına alınan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin eski belediye başkanı Kadir Topbaş hayatını kaybetti. Eski İ B B Başkanı Kadir Topbaş üç ay önce koronavirüse yakalanmıştı. yetmiş beş yaşındaki Kadir Topbaş Amerikan Hastanesi'nde tedavi altına alınmıştı. on altı Kasım'dan itibaren koronavirüs tedavisi gören ve dört Aralık'ta yoğun bakıma alınan Topbaş durumunun ağırlaşması üzerine entübe edilmişti. Bilindiği üzere Kadir Topbaş iki bin dört yılından itibaren üç dönem üstlendiği İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı görevinden iki bin on yedi yılında istifa ederek ayrılmıştı. Kadir Topbaş'ın ölüm haberini duyuran Esenler Belediye Başkanı ve İ B B AK Parti Grup Başkan Vekili Tevfik Göksu, Kadir abimiz eski İ B B Başkanımız Kadir Topbaş rahmeti Rahman'a kavuştu. Cenab-ı Allah mekanını cennet eylesin. Ailesine sabır diliyorum, başımız sağ olsun açıklamasını yaptı. Kadir Topbaş'ın oğlu Mustafa Ömer Topbaş dört Aralık'ta sosyal medya hesabından babasının sağlık durumuna ilişkin on altı Kasım'dan beri Covid tedavisi gören babamız Kadir Topbaş bu sabah yoğun bakıma alındı. Doktorlar önümüzdeki saatlerde şu an uygulanan basınçlı oksijen desteğinden pozitif bir ilerleme kaydedilemezse entübe etme durumunda kalabileceklerini söylüyorlar demişti. Kadir Topbaş'ın oğluyla konuşan gazeteci Candaş Tolga Işık sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Az önce Kadir Topbaş'ın oğlu Ömer Topbaş'la konuştum. Babam Covid'i atlattı ama sonrasında bağışıklığının düşmesiyle çoklu organ yetmezliği gelişti ve tekrar yoğun bakıma alındı. otuz dakika önce de babamı kaybettik dedi. Allah rahmet eylesin, yakınlarına sabır versin. Kadir Topbaş'ın yaşamını yitirmesinin ardından aralarında Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Tevfik Göksu, Harun Karaca gibi isimlerin olduğu siyasiler sosyal medya hesaplarından başsağlığı mesajı yayınladılar.